Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu sürüşümüz bir Ramazan'da olacak. Giderken oruçlu, dönüşte orucumuzu açmış olacağız. Kızderbent'e gideceğiz. Orada bir lokantada beş arkadaşla bisikletle iftarımızı açtıktan sonra akşam tekrardan dönüş yoluna geçeceğiz. Buradan önce her zamanki gibi klasik feribotla karşıya geçtikten sonra yolumuza başlayacağız. Bismillah diyeceğiz. Umarım güzel bir tur olur. Siz de keyif alırsınız. Ben de keyif alırım. Biraz oruç oruç gideceğiz ama problem olmaz herhalde. İnşallah. Hadi bakalım. Devam ki. Feribottan indik. Bak ya, sinyal döneceği zaman sinyal veriyor ya. Vay, şu an feribottan indiğimizden beri o kadar gergin bir gidiyoruz ki. Hani yolda millet kornalar, şunlar bunlar. Bayağı bir stresli şu an insanlar. Galiba iftara yetişmek için aynı şeydeler ama sıkıntılı yani. Bir gergin arkadaş da şu. Hadi senize ya. İftara yetişeceğiz ya. Enes, bunlar gelmiyor. Bağır bunlara.
Yok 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 yok.
Ey.
Hanimiş de hanimiş. Ya küçük bu küçük.
Sanki sinyal aldılar. Yok. Dönüyor bu, arkadan kovalar gibi duruyor. Yapma. Ya hayvan kovalamıyor işte sulun.
Sonra bak hep beraber havlayacağız, siz kaçacaksınız.
He.
Yaptırmayın bize bunu.
Bak şu şu koşacak gibi duruyor bak. Bak bak. Sen var ya harikasın ha. Harika. Aa, öne sinyal çaktı. Öne sinyal çaktı.
Geliyorlar dedi. Yok yok.
Öne sinyali verdi komşu bölgeye. Bak bak görüyor musun bak işte senin canını yerim ben. Böyle olun.
Burada kuş cenneti nerede varmış ya?
Ne kuş cenneti ya?
Kuş cenneti dediler.
Allah Allah. Köpek cenneti abi. Maç yarın mı hakikaten ya? Ben daha var zannediyorum maç.
He? Ney?
Maç yarın mı?
Yarın galiba.
Yarın günlerden hafta mı? İyi, yarın ne günlerden?
Ya yarın olduğu da işte on dakika on beş dakika oynanıp bitecek.
Güzel ter atarız ya.
Ya o, o süre zarfında inşallah fark yemeyiz.
Yok ya, bizimkiler eğer öyle bir şey olursa bir tane atarlar, çekilirler.
Atmasına gerek yok zaten. <laughs> Biz çekileceğiz.
Belli olmaz abi size. Çok güvenmemek lazım size.
<laughs>
Aa gelmişiz mi?
Aa.
Kapanmış.
Kapanmış mı?
Hocam kule şurası.
Ha?
Kule şurada çıkıp oradan kuşlar geliyor. Var mı şu an kuş çeşitliliği? Kuşları getirsen izleyebilirler mi yani?
Şşt.
Denk gelmen lazım abi, değişiyor. Yani ay olarak değil de böyle günden güne mi değişiyor?
Vay. Vallahi bu kadar limanın sanayinin içinde gizli kalmış bir yer. Çok güzel. Ama kapanmış galiba şu an. Giremiyoruz maalesef. Dönüşe geçeceğiz.
Cami nerede?
Rehberimiz Emirhan.
Liman, limandan çıkan bu yoldan başlayıp geçeceğiz oraya. Bunlar da koyun arasında. Ve bu hayvan şey ya, buradaki kuşlar buraya mevsimsel geliyor. Hangi ay buraya geliyor? Egerken buradan geçiyor, o sergi. Bakıyorlar. Neden geldi? Buraya buraya kurulmalar var.
Ne yapıyor buralara?
Biraz atıyoruz. Böyle bilgiler var.
Ben ne bu camiye Evliya Çelebi gelmiş öyle mi?
Ee, şöyle, şöyle abi, Evliya Çelebi yürüyüşü buradan başlıyor. Yürüyüşü.
He, buradan mı?
Ee, çünkü Boğaz'ın en baktığında
Ah. Şu an kameranın mikrofona yansıyor mu bilmiyorum ama kuş sesleri var. İnşallah rüzgarın uğultusundan anlaşılmama gibi durum olmaz. Hava çok güzel. O kadar tatlı bir sıcak var ki. Tam bisiklet havası. Sol tarafta zaten envai çeşit kuşların sesi. Zaten sağ taraf aynı şekilde. Bol oksijenli. Ağaçlar çiçek açmaya başlamış. Gerçekten hani deşarj oluyorsun ya. Oruç olmamıza rağmen gayet iyiyiz yani. Hani böyle zorlamıyor da. Çok güzel. Gelene kadar bayağı bir sivrisinek yiyeceğiz herhalde. Orucu sivrisineklerle açacağız. Oh. Vay. Vay. Acaba bunun tarihi ne? Güzel ama buraya. Şu caminin tatlılığına bak. Vallahi çok güzel duruyor. Başlamayana bile başlatır. Hacı Şuayip Çetiner. Öyle yazıyordu sanki. Ha, çok az kaldı. Gücüm artık tükenme noktasına yaklaştı. Ha. Ama ışığın sonunda köfte, çorba tatlı.
Bizi teşvik ediyor. Oh. Ay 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 ay. Haydi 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 haydi. Bir son kez daha basalım. Geldik. Yemek. Oh.
Bugün de bitti ya.
Valla. Ah. Tatlı.
Bu Allah'ın lütfu, bu Allah'ın cezası.
İkisi de aynı paraya.
Kazıklandık.
Ben de katak katak çak çak çok çak.
O ne lan?
Kaçak kaç çıkmış.
Kaçak kat.
Katak çok çok. <laughs>
Kızı görünce dinliyor musun? El ayağı birbirine dolan çocuğun.
Fazla tatlı yiyince böyle oluyor işte.
Aynen. Vallahi karnımız doydu.
Allah yiyemiyor işte.
Doyurduk karnımızı.
Ben şu an bütün rotasyon bitti ya. Tatlıdan sonra
Yemeğimiz bitti. Çıkıyoruz ama hava soğuk. Vallahi erkeklik yaptım.
Ne var ne yok çıksın ortaya.
İnce giyindim. İnşallah erkekliğin sonucunu hastalanarak ödemem. İlk gece sürüşü olacak böylelikle. Hayt. Erkeklik yapanlar burada, kalın giyinenler.
İnşallah dönüş de güzel olur. Devam ki. Oo! Evet, ilk gece sürüşü. Erkek. Ana Allah. Ulan arkadan gelen araba mı? O nasıl fener?
Hocam o hocam.
Hocam bunun ışığı yeter bize be. Dondu bana. Oo! <laughs> Dondu mu lan? Oo. <laughs> Soğuk insanı çıldırtıyor.
Burası çok soğuk burası.
Oo, dondum dondum.
Allah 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 ısının ulan.
Bas bas.
Uyumayın ulan. Kalkın ulan.
Yalnız bunlar kaydediliyor. Ben hepsini atacağım.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Uyumayın ulan. Kalkın.
Battaniyesi olan var mı?
Benim ellerim üşüdü ya.
Ulan o WhatsApp'tan sıcak diyen kimdi?
Soğuk sıcak. Soğuk. Başım üşüdü ha.
Çok sıcak.
Allah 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 Allah.
Allah! Yalnız. Oo, oo. Yalnız arkadaşlar. Yansımıyor oraya sıcaklık. Buz gibi. Oo. Oo.
İkiz tepeleri geçtik mi ya?
İkiztepe'ler arkada kaldı abi. Kalmadı, kaldı ya. İkiztepe mi kaldı?
Abi niye haber vermediniz ya?
Abi göremedik ki.
İkiz tepeleri söylemeyecek ya.
Geçti abi, geçti, geride kaldı ya.
Ya yok.
Abi o vadiden sol koy.
Ne demek olmaz ya?
Altı bunun altı.
Nasıl altı?
Yer değil mi bu tepe? Hayır abi, hayır.
Geçtik.
Yer değil mi? Abi o zaman ben üşüyordum ya.
Soldayım.
Niye soldasın? Arabalar geçiyor arkadan. Aa. Yani
Evet arkadaşlar, bilmiyorum görülüyor muyum ama bir sürüşün daha sonuna geldik. E beşe bağlandık. Bundan sonrası düz ayak. Vallahi ilk başlarda o kadar üşüdük ki. Gerçi şu an bakıyorum görünmüyor gibiyim ama. Ah, ama sonradan ısındık. Her zaman dediğimiz gibi soğukla erkeklik olmaz. Ama çok şükür tamamladık. Bu da böyle bir iftar turu oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bundan sonraki sürüşlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.